Cenab-ı Hakk'ın bütün isimlerinin varlıklar aleminde tecellisi vardır. Ve her bir ismin tecelli ettiği bir yeri vardır. O isimler bütün varlıklarda tecelli ettiği gibi her birinde de ayrı ayrı tecelli ediyor. Her birine tecelli etmesine ahadiyet denir. Mesela bir kazın rızkını hangi isim tedarik ediyorsa, bütün rızka muhtaç olan canlı varlıkların da rızkını o tedarik ediyor. Rezzak ismi bir kazın rızkını tedarik etmesine ahadiyet, bütün varlıkların ve canlıların rızkını tedarik etmesine de vahidiyet diyoruz.